Herkese merhaba. Mobile Soccer League oyunuyla bir kez daha karşınızdayım. Beşiktaş'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dünkü maç çok güzeldi. Gençler Birliği maçı 5-0 yendim. Penaltıyla attım son golümü. Sırada Gazişehir'le var. Bakalım bu maçta neler yapacağız. Şimdi Gaziantepspor'la oynamıştım ve kaybetmiştim. Hatırlamıyorsam Sov atmıştı. Ve maçta da 1-0 yenildi. Derken bu şutu Utku, kalecimiz Utku Yuvakuran müthiş kurtardı. Sov atmıştı hatırlıyorsam ve maçta 1-0 yenilmiştim. Orta geldi derken bu sefer Putsila ile Gaziantepspor Beşiktaş karşısında 1-0 önde. Yani böyle bir şey yok da. Şimdi Elnini Utku. Tam kalecimiz tekrar Utku ile oynadım. En Kudu. Solda kaldı top. Musa Sow. Bizde kaldı ama. Ama hayır. Kaptırdık. Vurdu Putsila. Utku çıkardı. Bakalım şimdi Sow mu atacak yine? Kullandılar. Uzaklaştırdık. Tamam. Tamam. Kalecimiz Utku. Şöyle pas ver. Pası veremedik. Angan kale boş. Tam neyse ki dışarı gitti top. Ben Utku'yla oynamayı çok sevdim de topla. Yani bir daha vereceğim. Utku da yetiş. Bakın böyle çok uzun pas verirseniz de yetişiyor yani. Daha hızlı verirseniz de yetişemiyor. Ama şöyle gideyim ben. Pas verecektim diye bir yok artık ya. 2-0 oldu. Musa Sow attı. Yine niye böyle oldu ki? 2 saattir kaleci Utku'ya pas veriyordum da. Ya ben Diaby'ye az kalsın pas verecektim tamam ama kaptı Musa Sow attı 2-0. Maçta durum Gazişehir Gaziantep 2, Beşiktaş 0.
Evet, başladık. Muhammed Elneny şimdi Elneny pasını verdi. Boyd'a. Tyler Boyd. Boyd gidiyor. Boyd. Boyd şut. Kaleci Long Egan. Long Egan gol izin vermedi. Böyle vurursanız da kaleci çıkartabiliyor. Yüksekten vurursanız da dışarı gidiyor ya da kaleye doğru giderse gol oluyor. Burak orada kaleci Long Egan. Korner. Boyd dışarıya doğru bir orta ama Musa Sow izin vermedi. Top taca mı gidiyor? Hayır. Olkoviski topun taca gitmesine izin vermedi. Şimdi Atiba orada. Atiba taç Beşiktaş'ın. Hutchinson kullandığı ilk yarı Hutchinson kullanırken 2-0 öne gidiyor. İlk yarı 2-0'lık üstünlükleriyle sona erdi. Devam edelim. İkinci yarıya başlıyoruz. Bakalım ikinci yarıda şimdi bir gol bulabilecek miyiz? Burak Yılmaz. Burak gidiyor. Şöyle kaptırmadan gidek. Burak ve gol olur. Şimdi Burak vurdu. Kaleci Long'u kurtardı. Artık bir gol istiyor Beşiktaş. Şimdi kullanıldı. Bir şut ve top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Top ağlarda gol Burak. Burak Yılmaz. Top ağlarda gol Burak attı. Beşiktaş farkı 1'e indirdi. Burak Yılmaz. Evet, golümüzü atıyoruz ve farkı 1'e indiriyoruz Burak'la. Gaziantep 2, Beşiktaş 1 maçta. Ben kendi sahamda 1-0 yenilmiştim Musa son golüyle ama bu sefer kazanacağım. Kazanacağım bu sefer. 2-2 yapıp 3-2 yapıp belki yapamam. Vodafone Arena'da yenildim. Burada kazanacağım ama. Kazanmayabilirim zaten bu bir oyun. Baksanız bakın az önceki bir şutumuz direkten pat dışarıya gitti lan. Top bunlara geçmiş ya. Ben pas veriyordum aslında da verdirmemişler. Derken onlar da dışarı attı böyle. İşte. Kullan hemen Utku. Paslaşarak Vida ile oyna. Vida sen engelle onların atmasını. Sen koş. Burak. Burak Yılmaz gidiyor. Burak. Burak kaleci Long Yigin topu ayağından açıyor Burak'ın. Ama kornerden gelen topta mükemmel attık da ama alamadık. Neyse şimdi aldık. Ama kornerden gelen topta mükemmel bir gol attık. Farkı bir indirdik ya. Böyle bir şey yok. Douglas.
Tyler Boyd. Boyd gidiyor. Boyd isabetsiz ama top dışarıda, out. Boyd. Kullanacaklar şimdi. Kullandılar. Bu sefer aldık. Bu sefer aldık. O zaman bir tane taç kullanayım kendimizi korumamız için. Kullanalım şöyle. Zaten birazdan maç bitecek. 79. dakika. Maç bitecek birazdan, 80. dakikaya girdik. Yok, 81. dakika. Maç da birazdan bitmek üzere olacak. Yani bir tane daha taç kullanacağım ben. Atiba ile oynadı. Koca kale orada topu almamız için bizim tacı. Hemen zaten birazdan bitiyormuş maç. Bitmek üzere lan. Bitmek üzeremiş işte. Ben şurada koşayım biter ya. Neyse yenildik, boşver. Ve maç sona eriyor. Gaziantepspor 2-1 kazanıyor Beşiktaş karşısında. Goller Putsira'dan ve Musa Sow'dan geldi. Bizim golümüzü Burak'tan geldi. Ve 2-1 yenilmiş oluyoruz. Ama hala lideriz. 2-1 yenilsek de hala lideriz ve Sivas Galatasaray'la, ben Ankaragücü'yle. Tamam, çok iyi. Başlayalım. Beşiktaş Ankaragücü, Beşiktaş Ankaragücü. Gel. Ankaragücü'yle karşılaşıyoruz. Beşiktaş MK'ya Ankaragücü mücadelesi başlıyor. Beşiktaş eline. Burak. Karşısında Kulusic var. Ay, kaptırdık N'Koudou diyecektim ona. N'Koudou kaptırdı. Tyler Boyd. Boyd. Boyd çok heyecanlandı. Vurdu Boyd. Kaleci Celikay. Boyd çok heyecanlandık. Çok heyecanlandık. Korner kullanıldı ve top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Burak Yılmaz da Beşiktaş öne geçiyor. Evet. Bu kornerden gelen toplar da tehlikeli olabilir. Gerçekten güzel kullanırsanız vuruyorsunuz ve top ağlara gidiyor böyle. Yani 1-0 öndeyiz Ankaragücü karşısında. Hemen şöyle bir presimizi yapalım ve golü yememeye çalışacağız. Değil mi? Yemeyeceğim. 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 Çık. Evet aldık. Burak Yılmaz. Bir şut vurduk. Top dışarıda mı? Korner mi? Hayır. Eğer böyle vurursanız da top dışarı gidebiliyor. İlk maçıma başlarken yenildim. Yok, Trabzonspor demiyorum. Gaziantepspor maçını diyorum. İlk maçta yenildim yani şimdi de. Smoke korner gönderdi. Hemen böyle kullanalım kornerimizi. Öyle vaktimiz yok derken çok hızlı gittiğimiz için top out'a çıktı. Out atışını kullansınlar Cilkay'la.
Enkudu. Uzaklaştırıyoruz. Böyle de isabetsiz uzaklaştırırsanız da top onlara gelip oralar bomboş olup kalecilerine verebiliyor. İşte oyun böyle. Aslında oyun iyi oynanıyor da yani gol de atmakta zorlanabilirsiniz yani zor oynarsanız. Korneri şuraya dışarıya ortaya yapacakken out'a çıktı yani dışarıya derken bir orta yani. Diye bile böyle bir uzaklaştırırsak Muke'den mi kalır? Elde değil. Adam Ljajic şimdi. Ljajic. Ortasını mükemmel açtı Ljajic ama Boyd orada. Top dışarıda. Ya Boyd'un orada ne işi var ki? Boyd ne yapıyor orada? Boyd'un orada ne işi var? Aldılar işte. Bak bak. Tam aldım N'Koudou'yla. Gidek N'Koudou. Neyse zaten birazdan ilk yarı bitecek. Ay Utku. Götür top. Hayır hayır hayır. Al Utku al. Uzaklaştır uzaklaştır. Ve ilk yarı 1-0 sona eriyor. Az kalsın topu alıp boş kaleye atacaktı. Size isterseniz göstereyim. Bakın. Az kalsın bunlara verdik. Utku tam zamanında geçmiş kaleye. Şimdi başlıyorlar ikinci yarıya. Hadi ikinci golü atalım. Ay Goren. Alamadık be. Bir de oyun donuyor. Yiyebiliriz gol ama mükemmel bir derecede kaptık. Evet, kaptırmamaya çalışalım topu. Ya da gol yapamaya bakalım. Tyler Boyd uzaklaştırıyor Boyd. Kaleci kurtardı. İkinci pozisyon direkten dönüyor. Direkt izin vermiyor gole. Böyle bir şey yok. Direkten sekti top ya. Böyle bir şey nasıl olur ya? Direkt izin vermedi. Baksana Semih Kaya'da top vermediler şimdi direkten döndükten sonra. Ha, tamam aldık. Gidiyoruz N'Koudou'yla. Burak'a verdik. Şimdi arkadaşlar. Burak'a verdik. Şimdi uzaklardan bir vuruş. Burak'tan olmuyor. Şimdi pozisyon. Olmadı yine. Şimdi Boyd vurdu, kaleci kurtardı. İkinci pozisyon gol. Gol. Ljajic attı, 2-0 oldu. Evet. Ljajic ile ikinci golümüzü buluyoruz. Ljajic'i de seviyorum ben. Bu sezon iyi oynuyor.
Şutu vurduk. Sonrasında gol. Yani ben bu liglerde hiç penaltı olduğunu gördüm ama Web 34'lerde hep maçları yenerken penaltı kullanmadım galiba. Yok, birinde kullandım ama öbürlerinde kullanmadım. Derken orada vurduk topu dışarı attık da şuradan alabiliriz inşallah. Evet. Önde olduğumuz için aldık. Diaby zaten birazdan da maç bitecek. Vida. Vida. Seviyorum Vida'yı. Vida adamdır adam. Ay kaptırma. Az kalsın kaptıracaktık ha. Şurada duralım o zaman, taç kullanalım bir tane de. Birazdan maç bitecek. Evet ama yetişemedik topa. Vida önde var. Hemen uzaklaştırsan Vida bakalım. Ama alamadık. Şimdi aldık ama kaptırdık. Şimdi topu kapmak gerek. Son anlarda da yemesek gol iyi olur. Tamam, yemeyeceğiz. Ah ah. Şimdi uzaklaştırdık ve derken maç bitti. Beşiktaş derbi 2-0 kazanıyor. Orada da gol mü olmuştu top? Yok. 2-0 olmuş mu? Oyunda siz oynarken süre nasıl geçiyor? Kendinizi kaptırdığınızda süre nasıl geçiyor anlamıyorsunuz. Yani sürenizi, yani istediğiniz gol 5 tane, 8 tane, 9 tane, 10 tane gol atmak isterken atamıyorsunuz, deniyorsunuz ve orada maç bitiyor. Galatasaray yenmiş Sivas'ı ve hala 3. Son maçımız bu da. Malatya ile başlıyoruz. Malatyaspor Beşiktaş'ta. Yine bir deplasman maçı oynuyoruz. Malatyaspor. Ay bunu karlı bir günde oynamayacağım. Şimdi evet, son maçımız 34'teki. Ya ben bu sezon Gaziantepspor'u 2 maçta yenemedim. 2 maçta yendi bizi. 3 yenilgi, 1 beraberlik. Başladılar. Pereira. Tam aldık topu. Ama geri kaptı Pereira. Pereira. Özbir. De. Tamam lan, alacağız. Da topu. Biraz çabam yetersiz benim. Eğer top bunlarda olursa siz çok pres yaptığınızdan sonra pres çabanız yetersiz de olabiliyor. Bunu da söyleyeyim.
Şimdi Burak uzaklaştırıyor Burak. Yılmaz Mustafa Akbaş. Olmuyor galiba, ben atamayacağım da. Evet, aldım topu, gidiyorum. Burak. Burak. Burak Yılmaz kaleci Farnone. İkinci pozisyon topalarda gol. Adem Ljajic. Evet, Ljajic'le 1-0 öndeyiz. Mükemmel bir gol attık. Ben bu golü izleyeceğim. İlk vuruşumuzu kaleci müthiş kurtardı. İkinci vuruşumuzu Ljajic müthiş gol attı. Malatyaspor 0 Beşiktaş 1 maçta durum. Pereira yemeyeceğim gol yine aldım. Burak Yılmaz'la gidiyorum. Evet aldım. Kaptırmayın. Burak gidiyor. Burak vurdu, kaleci kurtardı. İkinci pozisyon. Boyd kaptırdı. Ama Sissoko izin vermedi. O da o Sissoko değil ama Sissoko diye yazmışlar, yine yanlış isim. Burak vurdu. Kaleci kurtardı. Beşiktaş'ın golcüsü Burak bugün atamıyor. Şimdi Tyler Boyd yaptı ortasını. Vuramadılar orada topa. Şimdi Muhammed Elneny müthiş gol. Evet, Elneny ile müthiş gol attık derken füzeden attık. Maçta durum 2-0 oldu. Burada vuramadık ama Elneny ile füze gibi güzel bir gol attık. 2-0 hem de 2-0. Deplasmanda 2-0 öne geçmeyi başardık. Şöyle alalım. Aldık. Çünkü bunlar zor oynadığı için biz hemen topu alıyoruz. Biz kolay oynuyoruz ve zor kaptırmıyoruz topu. Onlar zor oynadığı için biz hemen kapıyoruz. Diaby. Birazdan da ilk yarı bitecek ama böyle çok gönderirseniz de top taca gidebiliyor. Zaten bu maç bitince Şampiyonlar Ligi'ne de çıkacağız. Ama Şampiyonlar Ligi'ni sizinle oynamayacağım. Daha sonra oynayacağım. Burak'la geliyoruz. Burak yerde penaltı beklentisi devam etti galiba oyun. Evet. Devam etmiş. Gene ilk yarı 2-0'lık üstünlüğümüzle sona eriyor. İlk yarı skoru Malatyaspor 0 Beşiktaş 2. Ljajic ve Elneni'nin golüyle ilk yarı 2-0 devam edelim. İkinci yarıya Beşiktaş başlayacak. Elneny. Yıldırım ondan alamadı. Ljajic. Karşısında Sissoko var. Bir şut. Ljajic'in vuruşu kaleci Farnole. Farnole'de kaldı top. Şimdi Atiba. Top kaybı Buğutayip. Tayyip. Buğutayip.
Diaby, Dening. Sürede çok hızlı yavaş bitiyor ya. Dening üstten out. Dening. Ay Dia'mış o. Ne Dening lan? Şimdi ay lan dedim, özür dilerim. Dia Vida'da kal top. Vida bu tape şimdi. Böyle de kaptırabilirsiniz ama. Bir şut kalecimiz Utku çıkarıyor. Yani bir tane de gol atsınlar. Yani onlara da bir gol lazım da biz taç kullanacağız. Topu taca gönderdiler. Kaptırdık. Şahin'le geliyorlar. Bir şut. Direkt izin vermedi o. Denik derken top ağlarda Denik'le farkı bilindirdi Malatyaspor. Maçta durum Malatyaspor 1, Beşiktaş 2. Güzel bir gol attı Denik hem de. Utku uzanıyor ama çabamız yeterli olmuyor ama olmadı. Halledelim. Zaten birazdan da maç bitecek. Kupaya da kavuşacağız. Ljajic hemen bir güzel ortanı yap. Şöyle vur bot. Vurdurmadılar. Şimdi evet bizde top Douglas. Penaltı olmasın Douglas. Farnole ayağından açtı topu. Topu ayağımızdan açtı. Böyle giderseniz de sizin topu ayağınızdan da açabilir. Yani evet, güzel bir orta. İyi bir orta mı? İyi bir orta değilmiş. Void top dışarıda. Birazdan maç bitecek, 86. dakikadayız. Kupaya da kavuşmak üzereyiz. Zaten Vida Vida git. Ve maç bitsin. Git Vida. Evet, Vida gidiyordu ama gol Vida. Ve maç sona eriyor. Beşiktaş derbi 2-1 kazanıyor. 2-1 kazandık ve şampiyonuz şimdi. Reklama gerek yok. Galatasaray'la Başakşehir 3-3 beraber kalmış, Fenerbahçe yenmiş ve evet sezon sonu Şampiyonlar Ligi, bakın Şampiyonlar Ligi ve Euro League Türkiye Turkish Lig'in şampiyonu Beşiktaş. Evet, böyle sezon sonu kupa diyoruz. Sezon sonu kupa diyoruz.
Sezon sonu böyle kupa diyoruz ve evet, sezon sonu kupa 34'teki liglerimizi bitirdik. 3 yenilgi 1 3 yenilgi 1 beraberlik Gaziantepspor'la 2 maçta bizi yenmelerine rağmen ama şampiyon olduk. Yine evet, sezon bitti. Şunlara bakayım. Gökhan Gönül hiç oynatmamışım. Roko'yu, Rebocho, Adriano, Caner Erkin, Oğuzhan, Lens, Necip, Alvaro Negredo eski kadroları oynatmadım. Loris Karius'u 4 maçta oynatmışım. Karius 4 maçta oynamış. Utku 30 maçta kalesinde az gol görmüş ve yıldız olmuş 76. Evet. Sezon bitti. Şimdi ben bir Şampiyonlar Ligi'ni seçeyim oradan. Şampiyonlar Ligi'ne giriyorum. Galatasaray'la Şampiyonlar Ligi'ne çıkmış. Fenerbahçe yani. Fenerbahçe çıkamadı mı? Evet. Benim bu maçlarım bunlarla. Şimdi bir lige daha girelim. Major Ligi'ne. Bakalım neler varmış. Şimdi bunlara gideceğim ben. İtalya Ligi'nde. İngiltere Ligi'ne baktık. İspanya Ligi. Burada Alves'i görüyorum. Atletico Madrid'i görüyorum. Atencio bu görüyorum. Betis'i görüyorum. Celeta'yı görüyorum. Coruña'yı görüyorum. Ebira'yı görüyorum. İspanya'yı görüyorum. Getafe'yi görüyorum. Barcelona'yı görüyorum. Bakalım kimle oynayabiliriz? Barcelona'yla oynarız. Bir videomun daha sonuna gelelim. Hoşça kalın. Bay bay.